Ağaçlar benim yalnızlığımı giderirdi. Sıcakta arkadaş olur, gölgesinde dinlenirdim. Bazen tepesine tırmanır, uzakları seyrederdim. Ciğerlerimize oksijen dolduran ormanların yangınlarda yok olduğunu öğrendim. Toprak benim en yakın dostumdur. Sadık, saf, temiz ve sakin. Kokusunu oyun oynayarak öğrendim. Bastığım toprağın giderek yok olduğunu erozyonlarla öğrendim. Çayırlarda yuvarlanarak çiçek lekeleriyle kirlendim. Yüzmeyi çaylarda, ırmaklarda öğrendim. Hayallerimi denizlerle, dağlarla süslerdim. Doğadaki canlıların kirlilikten yok olduğunu sonradan öğrendim.